Hocam, öyle buyurun.
Rahatsız etmeyeyim sizi hocam.
Olur mu canım, estağfurullah. Ne demek? Böyle değerli bir meslektaşımla aynı masayı paylaşacağım. Gurur verir bana. Fiyakalıymış. Diyetteyiz galiba.
Ya evet, yemeğimi yanımda taşıyorum yoksa işin ucu kaçıyor.
Niye? Formdayız maşallah. Sizin Junior da buralardaydı. Birazdan ortaya çıkar herhalde. Bayağıdır görüşmüyorsunuz, öyle mi?
Evet, uzun zaman oldu.
Niye geldiniz şimdi?
Otoimmünite Kongresi için geldim. Gelmişken hastanedeki eski arkadaşlarıma da uğradım.
Heh. Bir taşla iki kuş vurayım dediniz ha? Bizim oğlanı da aradan çıkartırız dediniz herhalde ama öyle olmadı. Ha? Evdeki hesap çarşıya uymadı galiba.
Ateş Hocam, görüşmek istemeyen o. Siz de gördünüz.
Ne yaptınız? Nasıl geçti?
Emre aileyle konuştu, durumu anlattı ama babası çok zor bir adam ya.
Ya değil mi? Sinir küpü.
Midem gurulduyor, açım ben. Aç mısınız?
İyiyim ben ya.
Sen?
Afiyet olsun.
Emre, neden konuşmuyorsun babanla?
Çok özel olmazsa bir şey sorabilir miyim? Emre neden görüşmüyor sizinle?
Bu biraz özel oldu, evet.
Zeynep, özel şeyler bunlar. O yüzden boş ver.
Tamam. Anlatmak istersen ben buradayım.
İnan hiç istemiyorum.
Bu kadar birbirine benzeyen iki insan. Mesleki anlamda sizden çok etkilenmiş, çok belli. Rol model olarak almış sizi kendine. Neden? Neden küs?
Bu çok uzun ve eski bir hikaye Ateş Hoca.
Siz de yenisini yazın o zaman.
Keşke. Ama gördünüz, Emre benimle aynı yerde durmak bile istemiyor.
Belki bir yolunu buluruz. İkinizi bir arada tutmanın.
Çok uzun hikaye Zeynep. Boş ver.
Seminer nasıldı?
Konuyu mu değiştirmeye çalışıyorsun?
Hı hı.
Bilmiyorum. Gitmedim ki.
Aa, niye gitmedin? Hani bu seminer senin için çok önemliydi.
Zeynep ben bir kahve alacağım. İster misin?
Olur.
Alerjik reaksiyon mu gösterdi antibiyotiğe?
Sanmıyorum hocam. Antibiyotiği rifampisinle değiştirdik. Ona rağmen boğazındaki şişlik inmedi.
Başka bir antibiyotik denemeliyiz.
Gerçekten iki antibiyotiğe de alerjisi olabilir mi?
Acaba Sayın Doktor Acar ne düşünüyor bu konuda?
Bence iki antibiyotiğe de alerjik olması...
Ya pardon, seni kastetmedim. Ben büyük Doktor Acar'dan bahsediyorum. Baba olan var ya, büyük Acar, 10 numara. Takımın yıldızı.
Hocam, Kenan Hoca'nın ne işi var burada?
Ne var canım, ben çağırdım konsültasyon için babanı. Bizimle beraber takip edecek bu vakayı.
Ciddi misiniz siz?
Böyle bir konuda şaka yapılır mı? Böyle dünyaca ünlü meşhur bir hocayı bulmuşuz, yardım istememek olur mu? Ha, ne dersin Emre? Hocam, ne yapalım, başlayalım mı? Hadi bakalım.
İki antibiyotiğe alerjisi olan bir çocuğa şarbon bulaşıyor. Kimsenin fikrini küçümsemek istemem ama sizin gençler teşhislerinde hatalı olabilir mi acaba?
Olamayız çünkü döküntü klasik bir şarbon belirtisi.
Rengi hariç.
Rengi siyaha dönmedi. Nekroz yoksa şarbon da yoktur.
Teorik olarak nekrozun ortaya çıkması 2 hafta kadar sürebilir.
Aa, ne, yarışmada değiliz. Teşhis koymaya çalışıyoruz burada. Ha? Peki. Küçük Acar haklı diyenler elini kaldırsın. Yok. 4'e 1. Şarbon değil. Ne yapalım o zaman? Yeniden başlayalım. Ne değişti? Nodüller bize ne anlatıyor? Hocam?
Sarkoidoz.
ACE düzeyi isteyelim. Pozitif çıkarsa hastaya metotreksat başlayalım. Ailesine de durumu anlatalım. Olur mu?
Müsaadenizle. Emre Hocam, Emre Hocam.
Oğlum diyemiyor musun?
İş yerindeyiz. Belki istemezsin diye düşündüm.
Tamam, ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Seni merak ediyorum sadece. Sen iyi misin?
Şaka mı bu? Yani bir yerden gizli kameralar falan mı çıkacak birazdan?
Seni merak etmem bu kadar acayip mi?
Sen neden şimdi birdenbire benimle kafayı bozdun ki onu anlamadım.
Ama ne demek Emre? Ben senin babanım.
Hatırlattığın iyi oldu.
Yemek yiyelim. Yarın akşam. Ben dönmeden.
Sen ciddi misin?
Evet.
Oo, doktor. Çıkıyor musun?
Evet.
Ah be. Ne güzel şöyle bir iş bulamadık. Erkenden çıkalım.
Saat sabahın 3'ü, insaf be.
E hadi git sen. Yengeme selam söyle.
Sen burada mısın?
Buradayım.
Kenan Acar burada mı?
Ha. Ufaklık Emre de babişkosuyla kafa kafaya verdiler, çalışıyorlar. Maşallah.
Ulan ne yaptın ettin? Baba oğul beraber vakit geçirmeye mecbur ettin. Ya bu baba oğul olmak zaten. Çok tuhaf değil mi ya? Büyüyorsun ama gene de peşini bırakmayan bir şey var yani. Kocaman adam oluyorsun. Meslek sahibi oluyorsun. Evleniyorsun, barklanıyorsun ama babanı görünce hop çocukluğuna ışınlanıyorsun. Sanki böyle yine boyun yetmiyor da aşağıdan kafanı kaldırıp bakıyorsun ona öyle. Halbuki senin boyun çok daha geçmiş değil mi? Aklında hep böyle en güzel, en güçlü, en genç haliyle kalıyor ya. Sonra zaman geçiyor. Yeterince sevgimi gösterdim mi diye düşünüyorsun. Genelde de pişman oluyorsun. Tamam be, tamam.
Orhan Yavuz'la terapi saati sona erdi. Şimdi haberler.
Duygusuzsun, duygusuzsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.